Merhaba dostlar, yepyeni aylık kriptolevent videolarından bir tanesinde daha sizlerle birlikteyiz ve bu videomuzda yine Bitfinex'in desteğiyle sizlere ulaşıyor ve Bitcoin ve altcoin incelemesi yapacağız. Ondan öncesinde Bitfinex, yani dünyanın en güvenilir borsası olan Bitfinex'te arkadaşlar birçok altcoin'i alıp satabiliyorsunuz USD ve USD Tether karşılığında. Biliyorsunuz Tether, yani bizim sıklıkla alım satım için kullandığımız stable coin olan Tether coin de yine Bitfinex'in bir yan kuruluşudur ve 2012 yılından beri faaliyet gösteren bir borsadır Bitfinex ve kendi bünyesi içerisinde gördüğünüz gibi ana sayfasında analiz yapabiliyorsunuz. TradingView'daki bütün özellikleri kullanabiliyorsunuz. Normalde biliyorsunuz TradingView'da eğer Pro veya Premium üyelik satın almazsanız ancak ve ancak 3 tane indikatör açabiliyorsunuz. Fakat sizin de burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, hatta RSI ile birlikte 6 tane toplamda indikatörü aynı anda kullanabiliyorum. Yani TradingView'a ihtiyacınız olmadan buradan da analizinizi yapıp aynı zamanda al ve sat yapabilirsiniz. Bunun dışında eğer ki marjin işlemler yapmak isterseniz de yine Bitfinex bu konuda size destek oluyor. Gerekli eğitimi de veriyor ve buradan yine işlemlerinizi tamamen güvenli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bitfinex borsasına kayıt olmak için gerekli linki yine açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Şimdi Bitcoin ile alakalı biliyorsunuz biz her hafta içi her sabah Melis Hazal Karagöz ile Steve TV'de saat 9.30'da yayınlarımızı yapıyoruz. Bitcoin, Ethereum, Euro dolar, petrol, altın gibi birçok analizi her sabah güncelliyoruz. Bunun dışında ben de her ay iki tane olmak üzere video yapıyorum ve aylık değerlendirmelerimi yapıyorum. Bitcoin özelinde ve Bitfinex borsası içinde, yani daha doğrusu grafiğinde, logaritmik grafikte inceliyoruz. Şu anda karşınızda günlük grafik var. Günlük grafikte aslında son zamanlarda gördüğümüz en güzel hareketlerden birisini görüyoruz. Çok uzun zamandır biliyorsunuz biz Haziran'dan bu yana bu bölgede sıkışıp kalmış durumdayız. Tabii bu iki günlük hareket bu bölgeyi tamamen aşmış değil ama en azından şuradaki ölü toprağını üzerimizden biraz atma çabası içerisinde Bitcoin. Bir süredir şu alçalan trendi takip ediyordum. Hatta ve hatta bunu şimdi biz 4 saatlik grafiğe gelelim. Şöyle düzeltelim ve şu alçalan trend Kırıldığında 22.000 dolar beklentim olduğunu zaten takip edenler hem Telegram kanalından hem de Steve TV kanalından her gün yaptığımız analizi takip eden arkadaşlar bilecektir. Ne diyorduk? Bu alçalan trend kırıldığında burada bir retest görebiliriz. Retestten sonrasında ise bir 22.000 beklentim olduğunu ve dahi aslına bakarsanız genel anlamda bir değerlendirme yapacak olursak bunu sürekli yeniliyorum aslında ben Telegram kanalından da ben piyasaya bearish bakamıyorum. Bunun da aslında sebebi şu dostlar. Bir günlük grafiğe gelelim tekrar. Biraz daha geniş açıdan bakalım. Şimdi bir yıllık düşüşün, hatta burası nedir arkadaşlar? Bakalım süre olarak 69.000'den itibaren bakın. Evet, bir yıla az kalmış. Yani 10 gün sonra falan bir yıl olacak. Veya 2 hafta sonra, 15 gün sonra tam bir yıl olacak. Bir yıldır sürekli olarak düşüyoruz ve bir doğru düz bir düzeltme yapmadık. Şurasını çok fazla saymıyorum. Hatta tepeden dibe bir Fibonacci çekersek yani şurada bir %50 düzeltme yapmış. Fena değil ama sonrasında tekrar aşağı doğru sert düşüşler gördük ve bu bölgede ne kadar süredir oyalanıyoruz hemen ona bakalım. Bunlar önemli detaylar çünkü yani buradaki geçirilen süre, yapılan dipler, tepeler çok çok önemlidir. Yani 130 gündür biz bu bölgede tabiri caizse dostlar sürünüyoruz. Bunun bir düzeltmesinin gelmesi gerekiyordu. Yani şu düşüşün düzeltmesinin gelmesi gerekiyordu daha doğrusu. Benim genel anlamda buradaki düşüncem aslında 28.000 30.000 civarlarının görülmesi. Yani şu bir yıllık düşüşün genel bir düzeltmesinin yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Fakat tabii bu meşakkatli bir yol. Yani şimdi burada toplamdaki düşüş %73 civarında, çok ciddi bir düşüş. Şimdi burada genel bir düzeltme, yani şu trendin genel düzeltmesi için en azından şu fiyatlara kadar, yani 32.000 veya 28.000 32.000 arasına kadar bir yükselişin olması gerekir. Bundan öncesinde ise tabii ki arada başka dirençlerimiz var. Biz hani ya almayalım mı kardeşim buraya kadar dediğinizi duyar gibiyim. Hayır, tabii ki alacağız. Neleri değerlendireceğiz? İki direnç arasını, iki ara direnç arasını aslında değerlendirebiliriz. Şimdi burada tekrar 4 saatlik grafiğe geliyorum. Bakın burada aslında alım fırsatı verdi bize. Yani yayınları takip eden arkadaşlar, yine sürekli yeniliyorum. Çünkü bu yayınlarda biz her gün güncelleme yapıyoruz ve önemli detayları veriyoruz. Keza yine hem Twitter kanalıyla hem de Telegram kanalıyla zaten bu detayları sürekli veriyorum. Buradaki alçalanın kırılmasıyla birlikte burada aslında bir alım fırsatı verdi. Şurada bir geri silkeleme durumu oldu. Şu mumla birlikte akabinde alımlar geldi. 1, 2, 3, 4, 5 tane 4 saatlik mumun bu trend çizgisinin üstünde kapanmasıyla birlikte resmen bir pump yaptı. Ve bunu burada alanlar aslına bakarsanız şurada %7'lik veya toplamda %6'lık bir kar marjına zaten şu anda sahipler. Peki şu durumda alınır mı? Yani bu bölgeden Bitcoin alınır mı diye sorarsanız eğer, bunu biraz RSI'de ararsak cevabını çok ciddi bir oversold bölgesinde, pardon özür dilerim, overbought bölgesinde olduğunu görebiliriz. Bu şu demek değil, yani şurada RSI'da overbought bölgesine gelmesi demek burada artık düşecek demek değil illaki. Dersleri izleyen arkadaşlar bilirler ki RSI'da overbought veya oversold bölgesine geliyor olması illaki trendin döneceği anlamına gelmez. RSI bir fiyat momentum osilatörüdür ve fiyatın overbought veya oversold bölgesine gelmiş olması demek özellikle rally dönemlerinde yükselişin veyahut da oversold'da ise düşüşün devam edebileceği konusunda da bize aslında ışık verir. Şimdi fakat biz bu bölgede bir rally döneminde değiliz henüz. Yani burada ufak bir rally var. Doğru, %6'lık bir yükseliş olmuş. Son dönemlerde gördüğümüz en yüksek yükselişlerden bir tanesiyle karşı karşıyayız. Ve burada genel bir rally dönemi olmadığı için bazı bu tip dik yükselişlerin bir düzeltmesi olmalı. Şimdi şu anda 20.600 civarlarında Bitcoin ve burada açıkçası ben mesela VMA50 veya MA50 seviyelerini genelde takip ediyorum. Tabii Fibonacci'den de yine destek alıyorum. Veyahut da önceki tepe stratejisini burada kullanıyorum. Ya işte ben giremedim buradan, buradan girebilir miyim acaba sorusunun cevabını ararken geçmişte, yani price action'da da yaptığımız gibi geçmiş tepelerden aslında biraz faydalanıyoruz. Yine temel teknik analizde de hareketli ortalama veya trend çizgisi varsa yine onları da bu tekniklerle birleştirebiliriz. Şurada açıkçası fiyatın yani şu bölgeye kadar bir gerilemesi şaşırtmaz beni. Yani 19.980 ve dahi 19.600 seviyelerine kadar gerilemesi beni şaşırtmaz. Yani bunlara da bir retest olması şu yükselişi biraz daha sağlıklı kılacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin özelinde konuşacak olursak eğer, yani biraz sonra Reef'i inceleyeceğiz. Yani Reef'te de bir güzel fırsat var gibi çünkü. Bitcoin özelinde konuşuyorum şu anda. Ben açıkçası hani bir trader olarak veya bir teknik analist olarak buradan kısa vadeli trade ediyorsam eğer burada Bitcoin'e girmem bu kısmı, bu fiyata, yani 19.900 ya da 20.000 diyelim hadi. 20.000 veya 19.600 civarlarına bir fishing, yani oltalama yaparım. Fiyatları buraya girerim. Burada girmek yerine bu şekilde şu anki fiyattan itibaren %3.30 veyahut da %4.80 civarında ya da %5'e yakın bir daha aşağıdan alım sağlayabilirim. Çünkü kısa vadeciler zaten %3 ile %5 ile çalışıyorlar. Yani niye %3 yukarıdan alalım? Belki burada bir düşüş gelmesi durumu söz konusu. Buraya gelip buradan test edip ondan sonra gidecek değil mi? Yani niye burada yukarıdan alalım? Uzun vade, bu orta ve uzun vadeciler için tabii bu %3 %5 çok da önemli olmuyor haliyle. Yani tabii bu şu da demek değil ya, buradan kesin düşer 19.600'e kadar gelir veya daha altına gelir gibi de bir kaide de yok. Yani neticede buradan doğru düzeltme yapmadan gidebilir. Borsada bunlar olağan şeyler. Burası bir risk yönetme kısmı aslında. İşte burada bu aşamada sizin nasıl bir strateji, ne kadar bir portföyle burada yer aldığınıza bağlı. Nasıl bir strateji derken burada hem uyguladığınız teknik hem de risk yönetimi durumu söz konusu. Ya ben buradan alayım, çok da önemli değil yani buraya düşmesi, ben buradan tekrar döneceğini düşünüyorum. Olmadı bunun altına gelirse stoplarım veya bunun altına gelirse stoplarım gibi bir yöntem de kullanabilirsiniz. Veyahut da olsun ben buradan alayım, bunlara gelse de önemli değil, hatta 18.500'e gelse de önemli değil diyenleriniz de vardır. Yani dolayısıyla bu aralıklar işte veya alım satım bölgeleri tamamen aslında kişiye özel bir durum. Yani stop seviyeleri de öyle. Kimisi şimdi %3 stop kullanıyor, kimisi %20 stop kullanıyor. Şimdi day trade yapan, scalp yapan bir adam zaten %1'in 1,5'un peşinde kar marjı beklentisi. Şimdi bu adam %3 stop koy diyebilir miyiz? Diyemeyiz yani. Onun da kendine göre bir stop beklentisi var. Şimdi şeyde Bitcoin ile alakalı aslında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Yine bununla ilgili güncellemeleri şeyden devam edeceğim. Yani Telegram kanalından ve Twitter'dan devam edeceğim. O yüzden takip etmeye devam edin. Dikkatimi çeken bir diğer grafik ise Reef grafiği arkadaşlar. Bunda ilk önce bir günlük grafiğe gelelim. Şimdi burada çok güzel bir kanal var. Şurada yine böyle bir hafif sarkma olsa da tekrar kanalın içine girerek bakın short ve long fırsatları vermiş. Ve şu anda bakın kaç gün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 günlük, yani bir haftadır düşüşün akabinde bir yeşil mum yakarak günlükte VMA 50'yi şu anda zorluyor. Burada 56 27'nin veya 57'nin üstündeki kapanışlardaki beklentim 90-10 seviyelerine kadar. Tabi trendin gidiş açısı çok çok önemli. Yani şunu da yapabilir mesela burada bu şekilde burada oyalanıp burada bir güven tazeledikten sonra daha yukarı da gidebilir. Daha yatay bir şekilde de çıkabilir. Bunun bilmemize imkan yok. Fakat bir alım bölgesinde olduğu aşikar. Yani burada bir fırsat durumu söz konusu. Şunu yenilemek isterim ki Burada incelediğim grafikler ve coinler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Alın demiyorum. Teknik olarak alıma uygun bölgede ve hangi teknik analiz araçlarını nasıl kullanıyorum biraz da eğitsel amaçlı yapıyorum bu videoları. Lütfen yanlış anlaşılmalara mahal vermesin. Herkes kendi riskini almakla mesuldür. O yüzden hani şu da olabilir. Şimdi burada 50, burada 1-2 mum kapattı ve hatta 15-20 mum bile kapatabilir bunun üstünde. Ama sonrasında Bitcoin'de kötü bir haber düşer. Bütün altcoin'ler bam diye aşağı doğru inebilir. Bu durumda da stoplamanız gerekiyor. O yüzden hiç kimsenin sorumluluğunu ben almak istemem. Buradaki anlattığım nokta teknik olarak gayet güzel bir bölgede alıma uygun ve potansiyel kar marjı %60 civarında. Bu yüzden de önemli aslına bakarsanız. Bunun için tabii bu bir anda gelecek diye bir kaydı yok. Pump gelirse olabilir ama bunun dışında bakın burada şu seviyeden, yani 49.62'den 80 seviyesine kadar ulaşması kaç gün sürmüş ona bakalım. 10 gün sürmüş mesela. Yani bu bölgeden alıp 10 gün bekleyenler yüzde kaç kar etmişler? %60 civarında kar etmişler yine. Reef'te de yine böyle bir durum var. Bilginiz olsun dostlar. Evet, şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.